Hepinize merhaba, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e-futbol oynayacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu an rakip arıyor. Arkadaşlar. Hepinizin tatili kutlu olsun arkadaşlar. Tatiliniz iyi geçsin. Şimdi arkadaşlar rakip buldu adam. Gördüğünüz gibi Barcelona ve çerçevesinde Messi var. Biraz dikkatli olmamız gerekiyor. Ama kolektif gücü birazcık düşüktü. <clears throat> Yani Mbappe'si güzel. Orta sahası güzel. Üç tane gibi vardı sen. Üç tane orta sahası güzel işte. Ama e, şuradaki seksen üçlüyü ben tam anlayamadım. Niye oraya koydum? seksen altılık var kanka yani. Kadına yazık ettim biraz. Neymar'ı mesela niye koymadın yükseltip? Burada Muslera varken gidip de başka bir kaleciyi mi koyuyorsun? <clears throat> Yükseltmen gerekiyor kanka bazı oyuncuların. Mesela benim kadrom böyle. Kendine güveniyorsa yensin. Yani gelebilir. Ben kadrom var diye çok iyi oynuyorum demiyorum ki. <clears throat> Sadece kadrom iyi yani. Beşiktaş Barcelona maçı başlayacak. Ne lan bu? Lan ben bilmiyordum böyle olduğunu. Maç yapacağız zannettim. Girdim. Neyse kurtardık arkadaşlar. Yes. Kurtardık. <clears throat> Şimdi onun Mbappe'si vurdu atamadı ama şimdi benim Mbappe'si onda. Benimki de atamayacak ki. <laughs> Attı. Atamayacak zannettim. <clears throat> Şimdi onun, bil, onun Harry Kane'i ortada duracağım lan. Ah be. Onun Harry Kane'i attı. Bakalım bizim Haaland'ımız atacak mı? Haaland atarsın lan. Attı attı. Yes, iki bir. Tarafa atıyor. Hadi ya tutarsın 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 dolarıma, hadi yaparsın. Oo hadi. Yes. Aa lan. Yani tutmadan daha önce sevinmek.
Ama mesela atamaz ki. Atamaz. Hiçbir türlü atamaz. Atamaz. Ana! Atamayacak zannettim ben, niye öyle oldu? Atamayacak diye zannediyordum. Ortaya atacak lan. Ortada bekliyorum. Ya üç üç ya. Onun bir tanesi kaçtı ama nasıl üç üç? <clears throat> Neymar atamaz ki. Atamaz. Atamaz. Ana ben atamaz dediklerim atıyor niyeyse. <clears throat> Hadi bunu atamazsa bitiyor. Atamazsa bitiyor. Hadi. Hadi. Kesin sağa atacak. Ya biliyordum sağa atacağını ya. Bunu atarsam ben bitiyorum. Zaten bitiyor. Bunu atarsam bitecek arkadaşlar. Bir sene vuracağım ben. Hadi at Bergkamp ne olur. Ya Beckham ama herkes attı. Bir tek sen atamadın ya. Ağla git ağla ya. Üf. Hadi bunu tutalım ne olur. Bak tutalım ve atalım. Ya da atalım. Evet, tut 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 tut. Tut bir şey de tut. Bir şey de tut tut. Sergio Ramos. Kaptan Sergio Ramos. Hadi. Hadi Sergio Ramos. Kaptansın oğlum sen hadi. Attın lan onu. Helalsin lan sen. Şimdi bak bir şey taktik buldum. Ben daha önceden beri buraya atıyorum. Buraya atıyorum. Şimdi bu tarafa attım ya. Adam şimdi öbür tarafa atacak. İyi izle. İyi izle. <laughs> Sultan Tok. Haydi. Kim lan bu kim? He, son. Son. Son atamayacak. Ya biliyordum ya. Hadi kayıt beş dakika oldu hadi ya. Tut tut tut, işte bu be. İşte bu be. İşte bu be. <clears throat> Hadi. Haydi. Guardiola sana güveniyorum Guardiola. Haydi. Tut. At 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 at. İşte bu be. Bitti be. Bitti be. İşte bu be. İşte bu. İşte bu. İşte bu be. altı beş kazanıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar ben bilmiyordum. Bir an girdim de hani penaltı challenge'mış.
Tamam, bir şey yapmayalım. <clears throat> Bundan oynamayalım. <clears throat> Oynayalım bundan. Ay yok, bu güzel değil. Şey, takım seçmen işte gerekiyor ya, o güzel değil. Buradan da birine giren, buradan oda oluştur diye. Öylesine girebiliyor muyuz acaba? Ha, gidiliyor. Dur oynayayım bari. Hadi arkadaşlar, bu maç sonra bu maçın sonra kaydı bitireceğim arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada abone olup like atmayı unutmayın. Bu arada hiç abone olmuyorsunuz. Abone olun arkadaşlar. Aha. Ya bizi kötü kişiler geldi bak. Ben şu soldaki oyunculardan olsaydım var ya. Bak bin dokuz yüz beş falan. YouTube YouTube ve Kararmad. Yosef yüz on altı E F B bilmem ne. Bir bizim takıma bak, bir de onların takımına bak. Kesin şu onların takımı üçünde var ya, çok iyi kadroları vardır kesin. <clears throat> Hadi kasma be. <clears throat> Hadi be, hadi be, hadi be. <clears throat> Açılıyor. Hadi açılıyor. Hadi. İnşallah bizimkilerin güzel kadrosu vardır. Benim kadromla birleşecek de. Kanka açıl artık. Açıl be, açıl be. Bekleyin, hemen geliyorum. Arkadaşlar maç bitirildi. Bitirildi. Oynattı. Hadi <clears throat> bir tane daha maça gireceğiz. Bu maçtan sonra kaydı bitireceğim dedim. Maça giremedik. Hadi. Yes. Bak. Adamın ismi Rayna. <clears throat> Muhammed on bir otuz altı beş. Bizde E F B G Y N M D D. Ya bir tane isim koyun ya. <clears throat> Bak. Adamın hiçbir şey yok. İsim de koymamış. Profil fotoğrafı da yok zaten. Ben koymuşum ismimi. Profil fotoğrafı da koymuşum. Lan bari bana liderlik ver ya. Maç da açılmayacak ki. Bu da açılmayacak. Bu da açılmayacak.
Bak hadi açıl bak, işim gücüm var, açıl açıl açıl, işim gücüm var, açıl. Açıl bak, işim gücüm var, açıl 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 açıl. Of. Peki yine arkadaşlar. Arkadaşlar hele şükür maç geldi. <clears throat> Bizim takımın, yani hani takım arkadaşımın hiç güzel kadrosu yok. doksanlık, doksan ikilik, seksen dörtlük, seksen dokuzluk bilmem. Ya bağlantısı kesildi diyor ya bak. Maç bitirme. Bitirilme şu maç. Bitirme sakın. Bak bitirme o. Arkadaşlar sanırım bitirecek. Sanırım bitirecek. Sanırım bitirecek ya. Bekleyin hemen geliyorum. Ay. Aman tanrım. <laughs> Açıl artık. Aman. Bayılacağım şimdi. Bak kayıt on dakika oldu. Artık açıldı. Başlayalım şu maça. Açıl açıl. Bak. Amansa. Baygınlık geçir. <clears throat> Geç. Kaybettim. Arkadaşlar son kez deniyorum. Oldu olmadı bana ne. Son kez hadi bak. Gir. Oynayalım. Gir. Heh, giriyor, bekle. Bak. Yok lan bizimkiler de iyi, tamam, bizimkiler de isim koymuş ama bak bizim soldakiler, soldaki takım birazcık güçlü gibi duruyor yani. Profil fotoğrafları falan, isimler falan. Ama bize de isim koymuş da bizim birisinin ismi yok mesela. <clears throat> Ama güzel şeyler olduğunu düşünüyorum. <clears throat> Hadi açıl, ne olur açıl. Çok iyi. Mükemmel. Mükemmel ya, mükemmel. Mükemmel. Bak kadromuz şu an açıldığında mükemmel olacak. Mükemmel.
Ama bizimkinde Seedorf varmış lan. Acaba yüzlük mü olur doksan doksan dokuz mu? <clears throat> Bence doksan dokuz ya. Çünkü doksan altılık bir oyuncu doksan dokuza çıkamaz. Hayır, yüze çıkamaz. doksan dokuza çıkar da. Bak dedim doksan dokuz. Benim kadroyu kullanmışlar. Aha yüzlük. Aha çok güzel. Bak kadromuz çok iyi. Ee, şunu şöyle koysam. Ee, şey, Scholes ikinci yere girsin. Bu kimmiş? Del Piero, Del Piero, Del Piero girebilir mi acaba? Del Piero'yu nereye koysam? Hepsi ikinci yere girsin ya. Adamın kadrosuna bak. Yüzlük, yüzlük, yüzlük. doksan sekiz, yüzlük, yüz birlik, yüz birlik, yüz birlik, yüz birlik, yüz ikilik, yüz dörtlük. Ya şu kadroda aha adamın kadrosunun yedeklerinde bile yüzlük var ama sokmuyor öyle ya. Şunları ikinci yere sok. Herkesi şu an ikinci yere sokacağım. İkinci yere hepsini alacağım oyunu. İki tane kim hazır vermedi? Hazır verin de ya, maça başlayalım. İşlerim var benim ya. Hadi. Ya kardeşim ver. Arkadaşlar bekleyin. Ha, tamam verdiler. Arkadaşlar hemen bekleyin. Maç olunca ben kaydı atacağım. Evet arkadaşlar. <clears throat> Yine başlıyoruz. Ee, baktım arkadaşlar adamlar Arap. Adamlar Arap yani. Hadi be başla artık ya. Heh. Bizden başlamıyor. Bakın isimleri. Helal. O Davis miydi? Ben onu niye Seedorf diye gördüm ya. Arkadaşlar fit, futbol bilgim için özür. Orada Seedorf varmış. Ben onu şey diye gördüm. Hadi at onu. Ya. Lan nasıl? Bizden mi çıktı?
Hadi be. Heh, tamam. Arkadaşlar gole gideceğiz sanırım. Ya şu pembe kim ya? <clears throat> Hadi. Dal Costacurta dalarsın. Helalsin. Ya ne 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 var ya? Hiçbir şey. Aa biz o mu yapmış? Ben de biz yaptık zannediyorum. Kim durdur? Ya kim durdurdu? Bekleyin arkadaşlar. Arkadaşlar maça devam ediyoruz. Geçmedi ya. Helalsin. Şey bu arada arkadaşlar bunlar e, arkadaşım değil, öylesine girdiğimde çıktı. Ala bu. Zaten kampa gelmedi ya. Davis alırsın onu. Hayır. Heh. <clears throat> Ay niye kopa topa kalk. <clears throat> Heh daldım tamam. Ya ilerleyin bak, paslaşın, ben pas veriyorum. Bunlar niye hiç pas vermiyor ya? Bak olsun işte. Adamların yani adamların oyuncusu şey halı sahanın dışında ya. Ma, e, sağ... Ya anladınız siz benim. Ben de olmasın olur. Ya ben de niye ya? Öf. Nereye geliyorsunuz? Al işte. Tamam çok iyi. Helalsin. Ya at artık şunu, at artık ya, at artık. Ben de atamıyorum ki. Düzgün oynayamıyoruz. <clears throat> Hadi. Yeneceğiz ya. Üf, yanıyorum. Bellingham alırım ben onu. Alırım alırım. Aldım. Ya hocam topa kaydım. Toptan kendisi kaydı ya. Ya alkış yaptı ama. Aferin yani, dalga geçme. Buradan atar mı acaba? Dalga geçmek açısından mı yoksa şeyden mi ya? Adam tutun, adam tutun. Pas verecek. Hadi vuramıyor musun? Hadi ya. Anca pas ver zaten.
Ah be, geçmedi. Helal. Arada gel, araya girdi. Çıkar o, çıkar o. Heh. Hadi Davis, çabuk Davis. Hadi be. Kullanın artık şunu ya. Ha, ne güzel yere kullandın. Çok güzel diye. Kim attıysa ya. <clears throat> Arkadaşlar e, hangi oyun tarzı oynayayım yorumlara yazın. Mesela korku oyunu. Ya şu turuncu kim? Şu turuncu kim? Çıkabilir mi? Çıkabilir mi? Çıkabilir mi? Ya benim sesimi duyun da çıksın şu. Ya çıksana. <laughs> Çıksana mal Sadio Mane mal. Çıksana önümden. Niye benim önüme geçiyorsun? Niye niye? Niye benim önüme geçiyorsun? Ya biz takım arkadaşıyız bak. Geçmesene önüme. E, ikinci yarı sokacağım kişileri sokacağım şimdi. Allah'ım sen bana sabır ver. Ne güzel bir sıfır ediyorduk ilk yarıyı. <clears throat> Bir tane çocuk yüzüne. Şimdi sokalım oyuna. Bekle şunu ayarla şuraya. Os. Ya gö nerede ya? Ya gö yok mu? Heh. Senin ben üye bağlantım. Sağ açık. Kalan değişiklik mi? Nasıl yani? Oraya koymadım ben onu. G F. Dur şunu şuraya koyalım. Mbappe iyiydi zaten. Başka kimi koysam? Başka koyacak bir yok. Sadece şunu şuraya koyayım. Ha, onun yerine kimi koysam arkadaşlar? E, Dybala orada oynar mı acaba? Şu Ronaldinho oynar mı lan? Kim oyuncu rollerine gir. Ne oldu ya yine? Zaman bitmiş. Diyeceğim de bitti ki maç. Ya bağlantınız. Ya bak bağlantı. Ya Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah.
Bitti mi yani maç? Ya ben şimdi bak. <laughs> Baygınlık geçireceğim. Bir maça girdik, o da bitti ya. Evet arkadaşlar. Hepinize bay bay. Görüşmek üzere. Abone olup like atmayı unutmayın. Yorumlara ne tarz video çekeyim onu yazın. Hadi bay bay.